Diyor. Tamam, kabul ediyorum de.
Yap bir daha. Bir daha yap bakalım. O oluyor gibi sanki.
Baya baya ele yapa yapa var ya. <laughs> Evet.
Bir daha.
Çok güzel oldu burası.
Bir daha. <laughs> Arya sana büyük mü acaba ya?
Tamam. Açıldı. Ama bu İngilizce mi ne bu?
Ay dur şuna takılmasın. Çekelim bunu. Tamam çektik.
Yok tamam, merhaba dersin bilmem ne. Tamam.
Ya bunlar bir şeyler gelmiş bana.
Tamam. Aykut, açtık bunu.
Tamam geliyorum.
Sayfayı yenile.
Yok sen ne derdi?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Sayfayı yeniledi.
Çıkma oradan, kalsın öyle.
Geliyorum, geliyorum. 42 saniye, 43 saniye.
Eski hesabım.
Geliyorum olacak gibi.
He?
Dur.
Burada.
Az kaldı.
Tam yenisi işte bu.
Bunu dedim.
Az kaldı.
Bakalım. Olmadı. Ha gayret. Heh, şimdi biraz oldu. Ama neden olmuyor? Sen koltuğa çarpıyorsun onu, çabuk düşüyor.
Biraz evet açıkta durursan koltuğa çarpma.
Heh, şimdi. Heh, ortada.
Şimdi belki olur.
Heh.
Bir daha yap son defa.
Evet, bak bu çok güzel oldu, bravo.
Oley!